Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok kıymetli kardeşlerim, öncelikle Yüce Rabbim yaklaşmış olduğumuz Kurban Bayramımızı ve keseceğimiz kurbanları şimdiden katında kabul eylesin. Her birimiz için hayırlı ve mübarek eylesin. Çok değerli hemşehrilerim, bayram arefesindeyiz. Burada önümüzde birkaç günümüz kaldı. Şu anda din kardeşlerimiz hayvan satış yerlerinde hayvan bakıyor, kurban bakıyor. Yüce Rabbim hem satıcı kardeşlerimize hem siz değerli hemşehrilerimize hayırlı pazarlar eylesin, hayırlı kurbanlar eylesin. Bir iki hususu Kurban Bayramı yaklaşmışken Palandöken İlçe Müftülüğü olarak hatırlatmak istedim. Değerli kardeşlerim, kurban bir ibadettir. Hanefi mezhebinde vaciptir. Hali vakti yerinde olan her Müslümanın kadın erkek kesmesi vaciptir. Dolayısıyla da değerli kardeşlerim, belediyemizin, Büyükşehir Belediyemizin, devletimiz, Rabbim devletimize zeval vermesin, şehrimizde çok güzel tesisler oluşturdular. Buralardan gidip hayvanlarımızı satın alabiliyoruz. Kurbanlarımızı satın aldıktan sonra kurban günü, gününde kurbanlarımızı belediyemizin belirlediği kesim yerleri var. Buraları bizler, il müftülüğü, ilçe müftülükleri, belediyemiz ve diğer ilgili kurumlarımız bu kesim yerlerini ilan ettik, duyurduk. Dolayısıyla da kurbanlarımızı bu kesim yerlerinde kestirelim. Yine belediyenin müsaade ettiği, devletimizin, kurban komisyonunun karar verip müsaade ettiği müstakil evlerin bahçelerinde de kesme imkanı verildi. Ancak işini işi ehline yaptırmak lazım değerli kardeşlerim. Kurban bir ibadet olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kurbanın önünde bıçağın bilevlenmesini de uygun bulmamış. Yani tabii hayvandır, kurban deyip geçmeyeceğiz. O da bir candır. Dolayısıyla da işi ehline yaptıracağız. Hem kendimize zarar vermeyelim hem de o kurbanlık hayvanı incitmeyelim. Kurban günlerinde hep haberlerde izliyoruz. Elini kesen, kolunu kesen, havada uçan, kurbanlık kaçmış, vuruyorlar, dövüyorlar. Bunlar hiç güzel işler değil. Dolayısıyla da ehil kişilere e, teslim edelim. Kurbanlarımızı onlar kessin, hem de hayvanlarımızı da kurbanlarımızı da incitmiş olmayalım. Bunun yanında değerli kardeşlerim, E, temizlik konusu da bizler Müslümanız. Temizlik imanın yarısıdır. Öyle buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kurban günleri yine çok Müslümana çok da yakışmayacak, e, hoş durmayan görüntüler veriyoruz bazen. Kurbanı kesiyoruz. Kurbanın diğer atık bölümlerini caddede, sokakta bırakıyoruz. Elbette belediyelerimiz sağ olsun temizliyorlar ama bu görüntüler ne kurbana, ne kurban bayramına, ne kurbanı kesen Müslümana e, dolayısıyla da çok da yakışmıyor. Onun için çok kıymetli kardeşlerim, bu, bu hususta da elimizden geldiği kadar en üst seviyede hassasiyet gösterelim. Pandemi her ne kadar bitti, bitiyor, bitiyor gibi bir havaya girdi ülkemiz. İnşallah aşı çalışmalarıyla, aşıyla e, büyük bir bağışıklık kazanmış olacak. Dolayısıyla da bu güz gelmeden Allah'ın izniyle inşallah bu keseceğimiz kurbanlardan akan kanla beraber e, Kurban Bayramı'ndaki bu günlerle beraber dua ve niyazımızla aşı çalışmalarıyla tamamen bitmiş olur diye ümit edip dua ediyoruz. Ancak değerli kardeşlerim yine de pandemi kurallarına da azami dikkat edelim. Yani maskemiz, mesafe ve temizlik konusu. Ziyaretlerimizde de yine ölçülü davranalım ve bayram vesilesiyle yeniden bir yükselişe geçmesine de fırsat vermeyelim değerli kardeşlerim. Bayram namazını Allah nasip ederse şehrimizde beş otuz yedide camilerimizde kılacağız inşallah. Rabbim kabul eylesin. Çoluk çocuğumuzu da inşallah getirelim camilere bayram namazında cemaatimizle, kardeşlerimizle beraber olalım. Değerli kardeşlerim, bir de Diyanet İşleri Başkanlığımızın uzun yıllar başlatıp devam ettirdiği vekaleten kurban organizasyonumuz var. Ee, değerli kardeşlerim, geçen yıl beş yüz otuz yedi bin kıymetli din kardeşlerimizin, siz değerli kardeşlerimiz, Müslüman kardeşlerimizin emanet ettiği vekaleten kurbanı yetmiş dört ülkede, ülkemizde seksen bir ilde, dokuz yüz yirmi iki ilçede başkanlığımız gönüllü kardeşlerimizle ve Diyanet İşleri Başkanlığı personelinden ilgili görevli kişiler aracılığıyla sizlerin emaneti en güzel şekilde kesildi, yerlerine ulaştırıldı. Bu sene de yine yüz ülkede, yine seksen bir il, dokuz yüz yirmi iki ilçede vekaleten kurban organizasyonumuz devam ediyor ve bu ülkelerde ve ülkemizde kurbanlar kesilecek. Tabi dünyanın öbür ucunda, özellikle Afrika ülkelerinde mağdur, mahcup Osmanlı torunlarını, bu büyük Necip milleti bekleyen, çünkü bu milleti dünya nasıl tanıdı? Mağdura, mazluma yardım eden, el uzatan Böyle biliyor ümmeti Muhammed, ülkemizdeki din kardeşlerimizi, bizleri böyle bir milletin evlatlarıyız. Bundan dolayı da gurur duyuyoruz, şeref duyuyoruz. Rabbim bu vasfımızı, bu güzelliğimizi ila yevmül kıyamet devam ettirmeyi nasip eylesin. Şu anda vekaleten kurban kabullerimiz devam ediyor. Camilerimizde, camilerimizde din görevli kardeşlerimize ve yine e, cumartesi, pazar, pazartesi ve bayramın günü de akşama kadar müftülüğümüz açık olacak. Burada görevli kardeşlerimiz olacak, nöbette olacaklar. Siz değerli din kardeşlerimizin vekaleten kurban emanetlerini teslim almak için burada bekliyoruz biz. Dolayısıyla da sizlere de buradan çağrı yapmış oluyorum. Kurbanlarınızı elbette öncelikle evinizde, evinizin önünde, devletin uygun gördüğü yerlerde çoluk çocuğunuzla beraber kesmenizi öneriyoruz. Ama yirmi bin liralık, otuz bin liralık bir boğa kesme yerine biraz daha uygun bir hayvan kesip bir tane veya iki tane de kurban emanet edip bu uzak diyarlardaki din kardeşlerimize gönderebiliriz Diyanet İşleri Başkanlığımız aracılığıyla. Veya kesme imkanı olmayan, yani ben kesemiyorum, emaneti teslim edeceğim, kurbanımı vekaleten göndereceğim diyen kardeşlerimize biz kurbanlarına talibiz. Yani bu işi yapan birçok organizasyon yapan, kurban vekalet kurban organizasyonu yapan kuruluşlar, S T K'lar var. Ama şükürler olsun, ham Mevla'ya hamdü senalar olsun. Başkanlığımız bu işi her açıdan en güzel şekilde yapıyoruz. Kendi ilçemize de kurban gönderildi. Ben ilçe müftüsü olarak gittim, ahırları gezdim, meydanı gezdim. Dolayısıyla da kendi kurbanımı alırken dikkat ettiğim, gösterdiğim hassasiyetin en az on katı hassasiyetle din kardeşlerimizin emaneti yerine gelsin diye kurbanlarımızı baktık, beğendik, aldık, keseceğiz inşallah. Rabbim kabul eylesin. Dolayısıyla da bayramın birinci günü akşama kadar bekliyoruz değerli kardeşlerim, emanetlerinizi teslim etmek isteyen kardeşlerimiz için. Ayrıca bizim hizmetlerimiz, özellikle yatılı Kur'an kurslarında yürüttüğümüz hizmetlerimiz, hafızlarımızın ihtiyaçları, elektriği, doğalgazı, suyu, yemesi, içmesi ve diğer masrafları elbette ki devletimizin desteği de oluyor ama bu hizmetler daha çok din kardeşlerimizin yardımıyla, desteğiyle yürüyor değerli kardeşlerim. Yani büyük bir bölümü siz değerli din kardeşlerimiz, hemşehrilerimizin gayret ve desteğiyle, yardımlarla yürütüyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim birinizi bin eylesin. Mahkeme-i Kübra'da sizlere ikram eylesin. Onun için de kurbanımızı kesiyoruz.
Etini çoluk çocuğumuza yediriyoruz. Komşularımıza, eşimize, dostumuza ikram ediyoruz ve fakir fukaraya ulaştırıyoruz. Ancak derisini kurbanı kesen kişi kullanamaz. Dolayısıyla satamaz, parasını alıp kendi yiyemez, tüketemez. Mutlaka bir hayır kuruluşuna vermesi gerekiyor. Bundan dolayı da değerli kardeşlerim, bizler ekipler oluşturduk, araçlar belirledik, görevliler ayarladık. Yatılı Kur'an kurslarımızın ihtiyaçları için derilerinizi de mutlaka müftülüğümüze teslim etmenizi arzu ediyoruz, bekliyoruz. Çünkü çocuklarınız bizde, emanetleriniz hafız oluyorlar. dört yüze yakın, dört yüz civarında öğrencimiz var. Bunlara yardım etmiş olacaksınız. Camilerimize teslim edeceksiniz. Benim, bizim müftülük olarak görevlendirdiğimiz arkadaşlarımız araçlarla bayramın birinci günü, ikinci günü de öğlene kadar e, camilerimizi gezip biriken derileri alacaklar. Dolayısıyla da değerli kardeşlerim, e, biz e, bu ilçede hizmet ediyoruz. Hizmet etmeye gayret ediyoruz siz şerefli din kardeşlerimize, evlatlarımıza. Onun için de derilerinizi de bizlere emanet etmenizi talep ediyoruz. Rabbim kazasız, belasız, dertsiz, kedersiz, sıkıntısız bir kurban bayramı geçirmeyi ümmeti Muhammed'e, ülkemizdeki din kardeşlerimize, şehrimizdeki hemşerilerimize ve hizmet etmekte olduğumuz ilçemizdeki siz değerli kardeşlerimize nasip eylesin inşallah. İnşallah bayram günü kurbanını keserken bir takım kazalar yaşayarak da o aile için acı bir güne dönmesin. Rabbim böyle acılar, sıkıntılar da yaşatmasın inşallah bizlere diyorum. Hepinize tekrar hayırlı bayramlar diliyorum.